Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Firdevs. Bugün Ha Buradan Aşağı şarkısını söyleyeceğim. Bu şarkının yöresi Karadeniz. Yani ha buradan aşağı. Başlayalım. Ha buradan aşağı da ben inemem inemem. Ha buradan aşağı da ben inemem inemem. Küçücük su Fadimem de sözüne güvenemem. Küçücük su Fadimem de sözüne güvenemem. Ay doğar çin içini de öpsem elin içini. Ay doğar çin içini de öpsem elin içini. Dün gece neredeydin de gönlümün güvercini. Dün gece neredeydin de gönlümün güvercini. Dağlar gibi dalgaları ben aşarım aşarım. Dağlar gibi dalgaları ben aşarım aşarım. Takamın içerisinde saray gibi yaşarım. Takamın içerisinde saray gibi yaşarım. Ben kemençe çalamam da dayım darılır bana. Ben kemençe çalamam da dayım darılır bana. Bir horon havası çaldı kurban olayım sana. Bir horon havası çaldı kurban olayım sana. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın lütfen. Ve yorum yazmayı bir de abone olmayı unutmayın. Size zahmet. Bir saniyenizi alacak zaten.